Selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle yeni gelen A M R desenini, yani A M R silahını Royal Pass'tan aldığımız silahı yükseltiyoruz arkadaşlar. Bu arada sesim kötü gelebilir. Hasta değilim çok şükür. Ama e, mikrofonum bozuldu arkadaşlar. Pazardan aldığım yirmi beş T L'lik mikrofonla şu an kayıt alıyorum. Kusura bakmayın bu arada, gerçekten özür diliyorum. Umarım sesim iyi geliyordur. İdare edin arkadaşlar. Neyse. Hemen şöyle bir e, göstereyim arkadaşlar. Şurada. Bakın şu silahı gördünüz zaten. Bakın dehşet bir silah. Şimdi o silahı yükselteceğiz aga. Şimdi buradan bir U C'mizi alalım. Tamam mı? Hatta kaç tane materyalimiz var? Şöyle üç tane materyalimiz var. Bir tane daha bundan alırsak dört tane materyalimiz oluyor. Tamam mı? Öncelikle gelelim aga. Nereden alabiliriz ondan bir tane? Royal Pass'tan alabilir miyiz? Royal Pass'tan hakkımızı almışız zaten. Tamam, anladım aga. Başka nereden alabiliriz? Bir dakika bakıyorum. Neyse orayı boş verip direkt buradan alırsam. Bakın aynen burada bir tane var. Aç aga. Tamam, verdi aga. Hemen geliyorum oraya. Neredesin aga? Bunu bas aga. Buradan da dört tane bas aga. Buradan mevcuta bas. A M R desenini bir kere yükselttim. Maşallah diyorum. Bir kere daha yükseltiyorum. Maşallah diyorum arkadaşlar. Bir tane daha. O boya yetmiyor. Şimdi bize on üç tane boya lazım. Nereden alacağız boyayı? Aga boya yetmiyor, bu sefer de kafayı yersin. Şimdi boya almamız lazım. Girelim önce buraya. Şimdi boya alabiliyor muyuz? Evet, bir tane buradan aldık. Başka nereden alabiliriz? Şöyle bir bakalım, düşünelim arkadaşlar. Başka boya nereden alabiliriz? Evet. Hazinelere girelim. Hmm, boya. Burada iki yüz alıyormuş. Tamam. iki tane alalım buradan. Kaldı dokuz tane, tamam mı? Kaldı dokuz. Kaldı dokuz. Ee, nereden alabiliriz? Düşün, düşün, düşün. Alacak bir yer yok aga. Evet. Gerçekten alacak bir yer yok. Boya veren de bir yer yok ki aga. Boya nereden alabiliriz şimdi ya? Buradan bir şey alınabiliyor mu? Aga onu yükseltmemiz lazım. Acilen boyaya ihtiyacımız var bizim. Bak şaka yapıyorsun. Yemin ederim bu sefer de boyada takılı kaldık ya. Buradan boya alabiliyor muyuz? Şöyle gel. İnşallah boya vardır burada. Lan aga boya ver ya. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse şöyle bir bakalım. Şimdi oynayamam canım. Sakinsin. Şimdi bana boya lazım. Boya, bana boya verin. Aga boyayı alacak yer bulamıyorum abi. Kafayı yersin.
Burada boya veren de bir yer yok ki. Burada silah var. Belki boya falan satıyorlardır. Yok abi yok. Boya satmıyorlarmış. Ha satıyorlarmış da. Al aga. dokuz tane lazımdı. Ağlarım mı dedim mi ağlarım. Ağlarım mı dedim mi ağlarım. Ve hayır lan, son bir tane kalmış. Son bir tane daha kaldı. Şöyle bir nerede o? Ee, buradan ödülleri ala tıklıyoruz. Buradan buraya geliyoruz. Ve buradan boya. Hatta hepsine boya al ya. E ne öyle saklıyoruz. Şimdi geldim buraya. Geldin abi. Yükselt, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Maşallah arkadaşlar, gerçekten harika. Bu arada altmış altı seviye olduk. Oyunda çok iyi. Ne geldi bize? Ee, bir şey vermedi. Ben de çok sevindim bir şey verecek diye, vermedi. Neyse. Galiba o güzel bir şeymiş. Sorun değil. Bunlar boş şeyler. Aga, e, silahımızı gösterelim size. Gerçekten harika. Oo. Ya bu zaten vurma efekti falan boş arkadaşlar. Bu M yirmi dört mü aga? Tek mermi atacak. Ondan nereden göreceksin vurduğunu? Neyse. Tek kafaya vuruyor zaten bu. Tek atıyor adama. Buna vurma efektine gerek yok. Ve bu kadar yeter. Ölüm duyurusu yeter arkadaşlar. Gerçekten harika oldu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun abi. iki yıldır daha iki bin beş yüz aboneyim arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Ya ba- bak pazardan mikrofon alıyorum. O duruma düştük ya. Neyse, Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay.